Hadi kızım.
Ah!
Hadi kızım. Hadi benim nazlı kızım. Az kaldı. Hadi.
Yoruldum baba, çok yoruldum.
Şurayı sağ salim açalım. Hadi yavrum. Hadi kızım. Tüfeğini bırakamazsın değil mi? El mi yaman, bey mi yaman diyemezsin. Yap lan ne yapacaksan.
Baba, gitme ne olur, bırakma beni, gitme.
Hadi yavrum git. Git kızım. Hadi.
Baba.
Git yavrum.
Ulan Mürsel, bakkalın suyu mu çıktı da muhtar oldun ya? Şu beklediğimizin haddi hesabı yok.
Ya sorma Selman'a, başımıza iş aldık.
Hayırdır?
Gel, az soluklanayım anlatırım. Buyur.
Ee, neymiş bu mühim mesele?
Abdullah'ı bildin mi? Bekir'in oğlu, Hacı Bekir'in.
Evet.
Bu sabah vurmuşlar onu. Köyün dışına doğru. Çalılıkların orada.
Vay reziller. Sebep neymiş?
Yakaladılar. Yapan da satılmış. Jandarma tutmuş. Tarla tapan nizası varmış aralarında. Gece kapıya dayanmış satılmış. Dellenmiş demek ki. Abdullah da hani lanet olsun deyip gitmek istemiş ama olmamış.
Hay Allah. Allah rahmet ede. Bak gariban. Çoluk çocuğu var mıydı zavallının?
Karısı zaten ölmüştü Abdullah'ın. Küçük bir kızcağızı vardı.
Ee,
Mesele de o ya Selman ha. Bunların kimi kimsesi yok. E, hükümete versek aldım alıyorum diyene kadar yıl geçer. Eskiden olsaydı...
eskiden mi?
He, biri alır sevabına barındırırdı.
Almadı mı kimse?
Yok, almadı.
Ne oldu? Nerede köyün ekabiri? Ben alırım be Mürsel.
Ne?
Çocuğu diyorum. Alırım ben.
Emin misin ağa? Yani Rıza, Fahriye nasıl olacak?
Ben hayattayken eşek gibi yapacaklar dediğimi. Nerede çocuk?
Evlerinde. Yanında bir iki kadın var.
Tamam. Akşam namazına kadar getir onu bana.
Ama...
Getir dedim. Ötesi Allah kerim.
Peki Selman Ağa, getiririm.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Uğurlar ola. Selametle git. Hey gidi. Yiğidin yaşı mı olurmuş be. Yaşı mı olurmuş. Geç. Kolay gelir Rıza.
Sağ ol muhtar, hoş geldin.
Selman Ağa yok muydu? Emanetini getirdim.
Hayırdır? Ne emaneti? Aa orada babam. Oturuyor.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Selman Ağa. Nazlı bak.
Hoş geldin çocuğum. Hoş geldin. Gel otur yanıma.
Bana müsaade. Hayırlısıyla inşallah. Allah'a ısmarladık.
Hı hı.
Muhtar! Bu da ne şimdi?
Onu babana soracaksın. Kendi rızasıyla, isteğiyle.
Babam yaşlandı muhtar. Her şey aklı ermez. Sen de bunu istismar ediyorsun.
Babana sor dedim Rıza. Bir cenaze kaldırdım bugün. Jandarmaya söz anlattım. Şu öksüzün derdini çektim. Bir de seninle uğraşamam. Git Selman Ağa'ya anlat.
Yavuz, Gülşen. Nazlı'yı da alıp geçin odanıza. Bir döşekte ona serin. Bundan sonra böyle olacak.
Baba.
Hı.
Baba nasıl olacak bu iş?
Hangi iş?
Yani bu çocuk. Ne yapacağız onu?
Bundan sonra bu evde o çocuk.
Nasıl yani baba?
Yani yedireceksin, giydireceksin, büyüteceksin. Elden ayaktan çıkana kadar bütün mesuliyetini yükleneceksin.
Annen baban yok mu senin?
Yok.
Nereye gittiler?
Neredeler peki?
Öldüler.
Niye bize geldin? Aman aptal.
Sakın benim eşyalarımı karıştırma. Anladın mı?
Baba. Biz bakamayız bu çocuğa. Olmaz.
Öyleyse ben bakarım. Anladın mı? Sen önce kendine bakmayı öğren zibidi.
İyi ama baba.
Aması maması yok. Benim evimde oturan benim dediğimi tutacak. Beğenmiyorsan aha kapı.
Bu besleme, sığıntı işleri zordur diye deriz baba.
Besleme mi? Sığıntı mı? Senin deden neydi a kızım? İtiraz istemem. Bitmiştir.
Bir tek elinde kahven eksik küçük hanım. İhtiyarın kendi yetmiyormuş gibi bir de seni çıkardı başıma. İş yapacaksın, anladın mı? İş! Öyle hanım ağa gibi yatmak yok. Oyarım gözünü, anladın mı? Anladın mı dedim. Hadi çekil şimdi ayağımın altından. Almayacaksınız bu yüzü aranıza. Öyle ortada kalsın. Yüzüne bile bakmayacaksınız.
Bakkala gideceğim. Ama dönüşü zor oluyor. Hadi Nazlı. Tut elimden de beni sen götür.
Ağlamıyorsun artık değil mi?
Yok, ağlamıyorum.
Melekleri ağlatma tabii. Yazık onlara.
Melekler mi? Nasıl?
Öksüzler ağlarsa melekler de onlarla birlikte ağlar. Bilmiyor musun? Benim babam da ben çok küçükken öldü. Bir tek neyi hatırlıyorum biliyor musun?
Neyi?
Parmaklarını. Sadece parmaklarını hatırlıyorum babamın, o kadar. Özlüyorsun değil mi onları?
Hı hı.
Evet. Özlüyorsun.
Gel bakalım buraya. Seni saraylı seni. Pisliğini yıkamayı öğreneceksin. Hizmetçin yok senin burada. Uyuz. Otur şuraya.
Ne yapıyorsun sen?
Şey baba, iş öğrensin diye. Kendi şeylerini en azından.
Gelin, gelin. Senin çeyizine bir fiske merhamet koymadılar mı? Ne istiyorsun çocuktan?
Ama giysilerini hiç olmazsa.
Tamam, yıkamayacak. Ben ona gerekirse her defasında yeni mintan alacağım. Ama yıkamayacak. Anladın mı? Git oyna çocuğum, hadi.
Ya hayırdır? Ne bu dalgınlık böyle?
Sen misin Mürsel? Fark etmemişim.
Vallahi değil önünden muhtar, reisi cumhur geçse görecek halin yok. Ne bu hal?
Yok canım, yok bir şey.
Nasıl durum çocuklar? Rıza itiraz ediyor mu yine?
Yalnız Rıza mı? Hani genç olmalı, topunu sürüp çıkarmalı, baş belaları.
Kızma o kadar canım. Zaman alacak belli.
Bu evlat işi zormuş, anladık. Hani tavuğun altına kartal yumurtası atarsın da çıkar çıkmaz anasını yer ya.
Hı hı.
İşte öyle bir şey. Ben bu kadar zalim miyim ki çocuklarım böyle?
Öyle deme. Bir ağaçtan hem otluk hem de... Neyse, hayırlısı Allah'tan. Hadi eyvallah.
<laughs>
Kim yaptı bunu he? Kim? Hangi eşek bastı bunun üstüne? Kim? Kim? Sen yaptın değil mi? He? Senden başka eşkıya var mı? Edepsiz.
Ben yapmadım baba. Ben yapmadım.
Kim ulan o zaman? Kim yapar başka?
O yaptı.
Sen mi yaptın? He? Sen mi yaptın? Niye dikkat etmiyorsun he? He? Terbiyesiz seni. Niye dikkat etmiyorsun he? Seni ahlaksız seni.
Selman dede.
Kızım sen uyumuyor muydun?
Yok, tıkırtıya kalktım. Nereye gidiyorsun?
Ben mi? Şehre ineceğim. Bir iki bir şey lazım. Neyin var senin kızım, ne oldu?
Beni bırakmayacaksın değil mi?
Seni bırakmak mı? Niye öyle söyledin?
Bırakmayacaksın beni değil mi?
Seni bırakır mıyım hiç? Allah insana cennetteki tuğba ağacından bir dal çiçek gönderse insan şöyle bakar da kaldırır atar mı? Ben seni bırakır mıyım hiç? Hadi üzme kendini. Kara toprağın altına girmedikçe deden seni bırakmayacak. Merak etme. Hadi bakalım git uyu. Sorarlarsa sabah namazını camide kılıp sonra şehre inecekmiş dersin.
Rıza abi, Rıza abi, Rıza abi.
Ne o ya? Şeytan görmüş gibi.
Selman amca Rıza abi. Selman amcaya traktör çarpmış, koş.
Ne? Kalk kız! Kalk!
Hadi yardım edin, kaldıralım şunu. Hadi. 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 Hadi çabuk çabuk.
Ya ne oldu ya?
Acele edin hadi.
Traktör çarpmış baba.
Çabuk. Yavaş yavaş.
Hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Hemen hastaneye götürelim.
Çabuk çabuk çabuk.
Hadi kapıyı aç. Tamam. Hadi.
Hadi.
Geç. Tamam çek oradan.
Oh.
Ee?
İyi. Yani ölmedi. Ama sağ kalır mı bilmem.
Ee ne olmuş peki?
Günah armadan çıkmış adam. Sabah namazına diye. Traktör vurunca işte. Bacağı, kolu, bir de köprücük kemiği kırılmış. Ezik mezik de var. Yatırdım geldim.
Kalmadın mı peki?
Ne yapayım canım? Arada gider bakarız işte.
Hı.
Sen ne bakıyorsun be? Defol şuradan.
Sahi bunu ne yapacağız Rıza? Bu mıymıntıyı ben çekemem vallahi.
Babam hayattayken yapılacak bir şey yok. Ben de istemiyorum ama katlanacağız biraz. Ama Selman Ağa öldükten sonra onu yedi köy öteye sürgün edeceğim. Merak etme.
Al bakalım uyuz. Bunları da yıkayacaksın.
Ah!
Seni beceriksiz seni. Kalk! Çekil gözümün önünden. Çekil! Çekil diyorum sana.
Eh, eh, kaç defa demedim mi sana? Ha? Girmeyeceksin demedim mi? He? Girmeyeceksin demedim mi? Defol!
Hadi yallah uyuz.
Seni çok özledim baba. Çok özledim seni.
Kokuya bak kokuya. Döktürdün he?
Size börek yaptım. Yersiniz sıcak sıcak.
Hadi kes de yiyelim. Hadi kes.
Git kız. Yat hadi öyle sabahtan beri mıyır mıyır. Hadi.
Ne oldu be? Ne duruyorsun? Çıksana.
Şey...
Ne diyorsun be? Ömrümün belası. Çık hadi.
Orada korkuyorum. Gitmesem olmaz mı?
Olur. Sana baş köşeye bir de atlas döşek sererim, yatarsın. Defol hadi, çık dışarı. Rıza sobayı söndürseydin. Söndürdün mü?
Yok. Hava biraz serince. Biraz daha kömür attım hatta.
Terlemesin çocuklar.
Zenginlikle sıcaktan zarar gelmez Fahriye. Yat sen de.
Eh, eh. Eh.
Ay. Uyuyor musunuz? Gülşen, Yavuz, Gülşen. Kalkın hadi. Kalkın, bir şey söyleyin. Hayır, hayır, kalkın. Lütfen kalkın. Bir şey söyleyin. Kalkın lütfen. Lütfen, lütfen kalkın. Hayır.
Nasıl olmuş ya, Allah Allah.
Sobadan zehirlenmişler.
Ya hiç uyanmamışlar mı? Şu gariban nasıl kurtulmuş peki?
Duymadın mı? Onu ahırda yatırıyorlardı. Eve almıyorlardı. Ya.
Ah işte, dünya böyle.
Yavaş gel dedik ha. Pehlivan değilsin artık.
Selman dedeciğim.
<laughs> Allah hiçbir ocağa böyle ateş düşürmesin. Düşürmesin. İnsan bunu bilemez bazen. Bazıları bilemeden ölür. En kıymetli şey, hayatta en kıymetli şey kızım, sofranı, ekmeğini bölüşecek biridir. Bir candır. Bir can şenliğidir. En kıymetli şey.
Sana tarak aldım. Tülbent bir de. Seversin değil mi?
Sevmem mi? Geldin işte Selman dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.